Merhaba arkadaşlar. Learnforbusiness'in Yönetim Dersleri eğitiminde bu dersteki konumuz şirketlerdeki personel sirkülasyonu. Personel sirkülasyonu bir şirket için yalnızca operasyonel düzeyde değil, aynı zamanda stratejik düzeyde de ciddi bir kayıptır. Bir önceki kısa dersimizde bu konunun temel nedenlerini ve etkilerini ele almıştık. Şimdi ise bu durumun maliyet boyutuna biraz daha yakından bakalım. Yeni bir çalışanın işe alınması sadece bir pozisyonun doldurulması anlamına gelmez. Aynı zamanda zaman, kaynak ve dikkatli bir yönlendirme süreci gerektirir. Bu süreçte harcanan zaman doğrudan o çalışana ödenen ücretle ölçülebilir. Ancak maliyet yalnızca ücretle sınırlı değildir. Çalışana verilen eğitim materyalleri, mentorluk desteği, oryantasyon süreci ve yöneticilerin bu çalışan için harcadığı zaman bu tabloya eklenmelidir. Dahası tüm bu yatırımların ardından yeni çalışanın iş yeri kültürüne, görev tanımına veya ekip dinamiklerine uyum sağlayamaması durumunda deneme süresi içerisinde ya da hemen sonrasında işten ayrılması ihtimali de her zaman için vardır. Bu senaryo gerçekleştiğinde işletme aynı döngüyü tekrar yaşamak zorunda kalır. Yeni bir aday bulmak, onu eğitmek, uyum sürecini yönetmek ve yeniden zaman ve kaynak harcamak. Bu nedenle özellikle kritik görevlerde yer alan çalışanların yönetimi büyük bir önem taşır. Doğru işe alım stratejileri, etkili oryantasyon süreçleri ve çalışan bağlılığını arttıran uygulamalar personel sirkülasyonunu azaltmak için temel araçlardır. Unutulmamalıdır ki bir çalışanın kuruma kazandırılması kadar kurumda kalmasını sağlamak da bir yöneticilik becerisidir.